2 yıldır durduğumuzu varsayalım. Biz %25 üretimini yapıyoruz. Yaklaşık 20 ton altını aslında ülkemize kazandıramadık diyebiliriz.
20 ton.
Evet.
20 ton altın bugün ne kadar yapıyor? 20 ton altının dolar bazındaki değeri ne kadar? Kulağa o kadar yüksek bir rakam olarak geliyor ki bu 2 yıllık kayıp.
Tabii tabii.
Yani siz yılı 10 ton üretiyordunuz.
10-12 ton arası.
Şu andaki değeri 2.61 milyar dolar.
Evet.
Bunun da TL karşılığı 110 milyar lira.
Evet.
Ya şöyle bir şey var. Buradan çıkan altın tırlara konuluyor. Yabancı ülkelere gönderiliyor. Türkler burada sadece işin tırnak içerisinde işçilik boyutunu, taşıma boyutunu yapıyorlar. Nereye gidiyor bu altın?
Yani bugün düşünün ki havaalanından 5 gram altın cebinize koyup çıkabilir misiniz?
Çıkamazsınız.
Böyle bir şey mümkün değil. Yani ülkece o kadar tonlarca altını üreteceğiz de bunu çuvallara koyup böyle hani böyle bir şey mümkün değil. Zaten açığımız var.
Evet.
Yaklaşık 250-300 ton altın ihtiyacımız var bizim. Bunun 50'sini ancak biz üretebiliyoruz. Dışarı gönderilmesi gibi söz konusu değil. Ki zaten resmi olarak da Türkiye'de üretilen altını ilk alım hakkı Merkez Bankası'ndadır.
Doğru mu?
Tabii.
Merkez Bankası ben almıyorum diyene kadar siz hiçbir yere veremiyor musunuz bunu?
Tabii.
Merkez Bankası arasında almıyorum demez. İhtiyacı var.
İhtiyacı var demez. Dese dahi yine ülke içerisindeki pazara gider. Zaten tabii.
Devlet geliyor burada denetliyor mu ne kadar altın çıkarttığınızı?
Tabii tabii. İlgili bakanlıklara aylık ve gerekli periyodik raporlar sunuluyor. Kontrolden de geçiyor. Yani
Yani atıyorum İliç'ten ne kadar çıkıyor, Manisa'dan ne kadar çıkıyor.
tabii tabii.
Hepsinin gramajına kadar devlet raporlarında var.
Tabii. Kesinlikle. Yani düşünün ki normal bir şirkette değerli olmayan üretimler bile sayılırken altını kontrolsüz mümkün değil.
Başıboş bırakmaları mümkün değil elbette.